Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kış hazırlığı yaptığımız şu günlerde her yıl yaptığım, yiyenlerden tam not alan kahvaltılık sos tarifim var. Dilerseniz daha fazla beklemeden hemen yapılışına geçelim. Gerekli olan malzemelerimiz 2 kilogram patlıcan, 2 kilogram domates, 1 kilogram yeşil biber, 1 yemek kaşığı kaya tuzu, yarım çay kaşığı şeker, 1 baş sarımsak kullanacağız. Öncelikle sebzelerimizi bol su ile yıkayalım. Patlıcanın sap kısmını keselim ve bu şekilde soyalım. Soyduğumuz patlıcanları önce ortadan ikiye, sonra 4 parçaya keselim ve küp küp doğrayalım. Biberleri hazırlamaya başlayalım. Sap kısmını temizledikten sonra biberin boyutuna göre 2-3 parçaya keselim. Ben daha lezzetli olduğunu düşündüğüm için köy biberi kullandım. Sizler acı veya tatlı sivri biber de kullanabilirsiniz. Tüm biberlerimizi bu şekilde hazırlayalım. Tavaya bol sıvı yağ ekleyelim ve ocağın altını yüksek ayarda açalım. Kızgın yağın içerisine patlıcanları koyalım ve kızartalım. Yağı fazla çekmemesi için yağımızın ısınmış olmasına dikkat edelim. Ara ara karıştırarak kızarttığımız patlıcanları havlu kağıt serdiğimiz tabağımıza alalım.
Biberleri de aynı şekilde kızartalım. Kullandığım tüm malzemeleri detaylı bir şekilde açıklamalar kısmına da ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Herhangi bir sorunuz olursa da yorumlar kısmında belirtirseniz elimden geldiği kadarıyla sizlere oradan yardımcı olurum. Beni buraya kadar izlediyseniz ve halen kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Domates sosumuzu hazırlamaya başlayalım. Domatesin ortasındaki sert kısmı temizledikten sonra 4-5 parçaya keselim ve rondoya alıp püre haline getirelim. Tüm domateslerimize aynı işlemi yaptıktan sonra pişirme aşamasına geçebiliriz. Ocağın altını yüksek ayarda açalım ve pişirmeye başlayalım. 10 dakika sonra tuzu, şekeri ve doğradığımız sarımsağı ekleyip ara ara karıştırarak pişirmeye devam edelim. Bu arada üzerinde oluşan köpükleri de alalım. Toplamda 40 dakika pişirdikten sonra kızarttığımız patlıcanları ve biberleri sosun içerisine ekleyip karıştıralım. 10 dakikada bu şekilde pişmesini sağlayalım.
Pişen sosumuzu kavanozlara hiç soğumadan sıcak sıcak doldurmaya özen gösterelim. Ben bu ölçülerde 200 milimlik 5 kavanoz sos elde ettim. Tek kullanımlık olması açısından sizlere de bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Doldurduğumuz kavanozun kenar kısmını temizledikten sonra hiç kullanılmamış kapak ile ağzını kapatıp ters çevirelim. Bir gece bu şekilde beklettikten sonra serin ve güneş görmeyen yerde muhafaza edebilirsiniz. Bugün de sizlerle beraber kahvaltılık sos hazırladık. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, bildirim zilini aktifleştirmeyi unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.